Herkese merhaba. Bugünkü konumuz Mısır'da askeri bir darbe gerçekleştirerek yönetimi ele geçiren ve kısa sürede etkisini Mısır'dan tüm Orta Doğu'ya, hatta bağımsızlık mücadelesi veren tüm üçüncü Dünya ülkelerini yayan Cemal Abdülnasır'ın siyaseti ve Arap siyasetindeki etkisi olacak. Cemal Abdülnasır o kadar etkili bir figür olmuştu ki politika biliminde Nasırizm diye bir kavram ortaya çıkmıştı. Aslında gerçek anlamda büyük değişiklikler gerçekleştirmemişti. Ama Arap halkının yapmak istediği hayallerin sesi olmuştu. Belki Filistin davası başarılı sonuçlanabilirdi ve belki de tüm Araplar birleşerek büyük bir Arap devleti kurabilirlerdi. Ama bunların hiçbiri gerçekleşmeyecekti. Ama şüphesiz dönemine damga vuracaktı. Hikayenin başına gitmek gerekirse İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle Mısır, görece İngiliz egemenliğinden bağımsız hareket ediyor olsa da tam anlamıyla bağımsız bir devlet değildi. İngiltere, Süveyş kanalındaki çıkarlarını terk etmeyi göze alamıyor ve Kral Faruk da etkili bir duruş gösteremeyerek toplum nezdinde itibarını sağlayamıyordu. Üstelik bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'nda Mısır'ın da yenilmiş olması halkın memnuniyetsizliğini arttırıyordu. Daha önce bağımsızlığın sesi olan Wafd Partisi'nin de rüşvet ve yolsuzluklara bulaşmış olması ve çok küçük bir kesimin büyük oranda toprak sahibi olması ve serveti elinde tutuyor olması halk kitlelerini yeni arayışlara itmişti ve İslami tabanlı bir parti olan Müslüman Kardeşlerin popülaritesi artıyordu. Müslüman Kardeşler Örgütü'nün yabancılara ve yabancı şirketlere saldırılar yapmaya başlaması üzerine Başbakan partiyi kapatmak istediyse de suikaste kurban gidecekti. Devlet de misilleme yaparak örgütün kurucusu Hasan al-Banna'yı öldürttü. Kral Faruk siyasi krizi durdurmak için bin dokuz yüz ellide seçim kararı aldı ama seçimleri gene Wafd Partisi kazandı. bin dokuz yüz otuz altı tarihli İngiliz ordusuna Mısır'da bulunma hakkı veren anlaşmayı iptal ettiğini açıklayan Wafd Partisi'ne İngilizler bir Mısır karakolunu bombalayarak karşılık verdi. Sonraki gün halk kitleleri sokağa dökülerek barları, sinemaları, iş yerlerini, mağazaları yakmaya başladılar. bin dokuz yüz elli iki Kara Cumartesi denen olaylar durdurulamıyordu ve nihayet yirmi üç Temmuz bin dokuz yüz elli ikide Mısır ordusundan bir grup genç subay yönetime el koydu. Kendilerine özgür subaylar diyen bu grup, kralı tahttan indirecek ve subaylardan olan Nasır ve Sedat sonraki yirmi dokuz sene boyunca Mısır'ı yönetecekti. Nasır da diğer subaylar gibi fakir bir aileden geliyordu. Babası çiftçiydi ve daha sonra İs- İskenderiye'ye gelerek posta idaresinde memur olarak çalışmaya başlamıştı. Annesi o çocukken ölmüştü ve babası tayin olunca akrabalarının yanında kalarak okumaya devam etti. bin dokuz yüz otuzların protestolarından etkilendi ve protestolara katılmıştı. Hatta bir protestoda yaralanmıştı. Daha sonra Mısır Harp Okulu'nun fakir aile çocuklarını almaya başlaması üzerine Harbiye'ye katıldı. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Sudan'da görevler aldı ve darbe arkadaşlarıyla bu dönemde tanıştı. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'nda subaylar ellerinden gelenin en iyisini yapmışlardı ama Mısır bürokrasisi ve ordusu yozlaşmanın etkisindeydi ve bu genç subaylara göre yenilginin sebebi Kral Faruk ve eski düzendi. Darbeden önce planlarını yapmışlardı. İngiltere'den ve İngiliz destekçilerinden tamamen kurtulacaklar, feodalizm kaldırılacak, yabancı sermayenin ülke siyasetindeki rolü durdurulacaktı ve güçlü bir ordu kurulacaktı.
Darbe sonrası ilk iş, Kavalalı Mehmet Ali Paşa ailesinin son kralı olan Kral Faruk'un sürgün edilmesi olacaktı. Kral Faruk özel yatıyla Güney Fransa'ya doğru yola çıktı ve hanedanlık sona erdi. bin dokuz yüz elli üçte Mısır Cumhuriyeti ilan edildi. Eski siyasetçilere siyaset yasağı getirildi. Ordunun desteklediği bir siyasi parti kurulmuştu ama halk kitleleri Müslüman kardeşleri destekliyordu. Darbenin en başında Müslüman kardeşler ile bir işbirliği yapılmıştı ama şimdi iktidar kavgasına giriyorlardı ve Nasır'a bir suikast girişimi yapmaları üzerine Müslüman Kardeşler Örgütü yasaklandı ve liderleri idam edildi. Binlerce üyesi hapse atıldı. Örgüt yer altına inecekti ama etkisi hiç bitmeyecek ve daha sonraki dönemlerde tekrar ortaya çıkacaktı. Aynı dönemde İskenderiye'de de bir fabrikada işçiler isyan çıkarmışlardı ve ordunun desteğini alacaklarını düşünüyorlardı. Ancak isyanları bastırıldı ve liderleri idam edildi ve Mısır'daki Komünist Parti yasaklandı. Mısır'a bir demokrasi gelmemişti. Sadece ülkenin liderleri değişmişti. Özgür subayların subayları hem ordu hem de bürokrasi için önemli mevkilere getirildiler. Kurulan siyasi partinin lideri Naguip isimli başka bir subaydı ve halk kitlelerini coşturmayı başarıyordu. Ancak Nasır kendi liderliğinin elinden kaydığını düşünüyordu ve Naguib'i tutuklatarak ev hapsine aldı ve siyasi hareketin liderliğini de ele geçirdi. bin dokuz yüz elli dörtte Mısır'ın lideri Nasır olmuştu. Halk kitlelerinin desteği toprak kanunu ile sağlandı. Büyük toprak sahiplerinin bir kısım topraklarına el konularak halka dağıtıldı. Bu yeni rejimin önemli bir hamlesiydi ve siyasette etkin olan büyük toprak sahiplerinin de böylelikle gücü kırılmıştı. bin dokuz yüz elli altıda yeni bir anayasa ilan edildi ve seçimlere gidildi. Nasır yüzde doksan dokuz nokta dokuz oyla Mısır'ın Cumhurbaşkanı seçildi. bin dokuz yüz elli altıda iç siyasette yerini sağlamlaştıran Nasır önemli bir hamle yapacaktı ve Arap dünyasının liderliğine yükselecekti. Darbeden sonra İngiltere ile bir anlaşmaya varılarak Sudan'ın bağımsız mı olacağı yoksa Mısır mı ile birleşeceği konusunda Sudan'a söz verilmeye karar verilmişti. Sudan Meclisi ise bağımsızlık kararı alarak Mısır'ın Sudan politikasının çökmesine yol açmıştı. Sudan kaybedilmişti. Ancak İngiltere bu anlaşmanın karşılığında başka bir anlaşma uyarınca Süveyş bölgesinden askerlerini çekmeyi kabul etmişti. Ancak olası bir Arap Ligi veya Türkiye'nin saldırısı halinde bölgeyi savunmak için geri geleceğinin garantisini istemişti. Bu noktada Türkiye'ye atıf yapılması hayli ilginç. Ve bin dokuz yüz elli altıda İngiliz askerleri çekilmişti. Bu dönemde Sovyet, Sovyet etki alanını sınırlamaya amaçlayan Amerika, Orta Doğu'da ittifaklar yapıyordu. Bağdat Paktı'nı Türkiye, İran, Irak ve İngiltere ile birlikte imzalamışlardı ve karşılığında Amerika'dan yardım alıyorlardı. Nasır bu ülkeleri emperyalizmin kuklaları olarak suçluyor ve diğer Arap ülkelerinden bu anlaşmadan uzak durmalarını istiyordu. Nitekim Suriye ve Ürdün bu anlaşmaya katılmadılar. Ancak Mısır ordusunun modernizasyona ihtiyacı vardı ve İsrail sınırında Gazze şeridinde Filistinliler ve İsraillerin çatışmalarını durduracak gücü yoktu. Daha resmi olarak kurulmasa da Mısır, Bağlantısızlar Hareketi dediğimiz Soğuk Savaş'ın tarafsızlığını savunan oluşumun önemli bir sözcüsü olmuştu ve Amerika'ya karşı sesini çıkarması Batı'dan silah alamayacağı anlamına geliyordu. Bunun üzerine Sovyet bloğu ülkesi Çekoslovakya ile bir silah anlaşması imzaladı. Resmen bu anlaşmayla Sovyetler Birliği Orta Doğu'ya ve Mısır'a ulaşma imkanı elde etmişti ve yüzyılların Akdeniz'e inme hayali gerçek oluyordu.
Ve bu Amerika tarafından kabul edilemezdi. Ekonomik olarak Mısır'ı zor durumda bırakmaya karar veren Amerika daha önce onayladığı Aswan Barajı kredisini iptal etti. Bu barajın inşaatını yapmak isteyen Mısır, ihtiyacı olduğu parayı Süveyş Kanalı'ndan elde etmeye karar verdi ve Süveyş Kanalı şirketi bin dokuz yüz elli altıda millileştirildi. Süveyş Kanalı, sömürge döneminin ve emperyalizmin sembolüydü ve resmen Mısır kontrolü eline alıyordu. Arap dünyası haberleri coşkuyla izliyordu. Ancak İngiltere'nin bunu kabul etmeyerek Mısır'a savaş ilan etmesi ve İngiltere, Fransa ve İsrail'in ortak askeri harekatı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz elli altıda başladı. Hava ve kara harekatı ile ilerleyen kuvvetler Süveyş'e yaklaşmışlardı. Ama Birleşmiş Milletler ateşkes ilan ederek savaşı durdurdu. Hem Amerika hem Sovyetler bu askeri harekatı kınadılar. Sovyetler Birliği, İngiliz birlikleri geri çekilmezse Londra'ya nükleer bomba atacağı, te- bomba atacağı tehdidini savurdu. Amerika ise kendisine bilgi verilmeden adım atılmayacağını söylüyordu. Üç ülkede geri çekilmek zorunda kaldılar. Amerika üçüne de eski sömürge döneminin bittiğini ve dünyanın yeni patronunun kendisi olduğunu göstermişti. Mısır ise iki büyük gücün siyasi rekabetinden yararlanarak kaybedeceği bir savaşı kazanmıştı ve günün sonunda Nasır hem Mısır'ın hem de tüm Arap dünyasının kahramanı olmuştu. Nasır kendini Arap dünyasının lideri olarak görüyordu ve aklında tüm Arap toplumlarının birleşmesini savunan pan-arabism vardı. bin dokuz yüz elli sekizde Suriye ile Mısır'ın birleşmesiyle Birleşik Arap Cumhuriyeti adlı bir devlet kuruldu. Suriye hükümeti ülke içindeki muhalefetle baş edemiyordu ve iktidarlarını korumak için böyle bir teklifle Nasır'a gelmişlerdi. Ancak bu Birleşmiş Devlet projesi yürümeyecekti. Nasır, Mısır'daki otoriter rejimini Suriye'de de uygulamak istiyordu ve Mısırlı uzmanlar, komutanlar, bürokrasi elemanları Suriye'ye gitmişti. Ancak Suriyelilere bir söz hakkı verilmiyordu ve Suriyelilerin deyimiyle her bir Mısırlı birer Cemal Abdülnasır'dı. Bu yüzden Suriye ordusu ayaklandı ve bin dokuz yüz altmış birde Birleşik Arap Devleti deneyimi sona erdi. Nasır diğer Arap ülkelerinin de iç işlerine karışmaya devam ediyordu. Yemen iç savaşına müdahale etmişti ve yetmiş bin Mısır askeri göndermişti. Ancak gerilla savaşlarında büyük kayıplar vererek geri çekildiler. Suudi Arabistan Mısır'a hakaretlere varan tepki gösteriyordu. Mısır, Arap ve İslami değerlerine önem veriyordu ama pragmatik bir ilişkiyle Sovyetlerle işbirliği yapıyordu. Mısırlı subaylar eğitime Sovyetler Birliği'ne gönderiliyordu. Sovyetler ise Akdeniz Havzası'nda önemli bir müttefik edinmişti. Her ne kadar Mısır Amerika ile de ticaret yapıyor ve ilişki içindeyse de Amerika'nın kurduğu Bağdat Paktı'na katılmamıştı ve İsrail ile kötü ilişkileri vardı. Mısır ekonomik olarak büyümenin devlet müdahalesiyle olacağını savunuyordu ve tam bir komünist devlet olmasa da içinde Arap kültürünün değerleri olan Arap sosyalizmi diye bir kavram yarattılar. Mısır'da faaliyet gösteren yerli veya yabancı birçok şirket, banka, oteller millileştirilerek devlet şirketi haline getirildi. Medya, devlet medyası haline getirildi. İnşaatına başlanan Aswan Barajı tamamlandı ve Nil Havzası'nda önemli büyüklükte bir alan tarıma açıldı.
Nasır ülkesini otoriter bir rejimle yönetiyordu ve bir meclisin varlığına rağmen kararları kendisi alıyordu. Yine de halk tarafından seviliyordu ve İran'ın örneğinde olduğu gibi halka baskı yapmasına ve insanları hapse atmasına gerek kalmıyordu. Kurulmuş olan Arap Sosyalist Birliği ile halka Arap sosyalizminin değerleri anlatılıyordu. Kadınlara haklar verilmişti ve bir eğitim seferberliği ilan edilmişti. Üniversitelere katılımlar artmıştı. Devlet kurumlarında çalışması için yetişmiş mühendis uzmanlara ihtiyaç vardı. Nasır, İslami Al-Azhar Üniversitesi üzerinde bir devlet otoritesini sağlamıştı. Nasır İslam ile kavga etmiyordu. Tam tersine ulema ile, vakıflarla iyi ilişkiler kurarak onları kontrol altına almıştı. Şimdi Orta Doğu, Orta Doğu'daki diğer ülkelere bakalım. Suriye'de bağımsızlığın kazanılmasından sonra ilk Cumhurbaşkanı Şükür el-Kuvvetli seçilmişti. bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'ndaki yenilgiden dolayı ordu içindeki subaylar bir darbeyle yönetimi ele geçirdi. Suriye ordusundaki subaylar fakir çiftçi ailelerin çocuklarıydı ve artık Suriye yönetiminde onların sözü geçecekti. Yönetimden indirilen Şükrü, şehirli zengin tüccar kesimini temsil ediyordu. Eski Suriye'nin yöneticileri genelde İstanbul'da veya Avrupa'da öğrenim görmüş, Osmanlı tarzı yönetimin devamını simgeliyorlardı. Ancak askerlerin yönetime gelmesi istikrar getirmeyecek ve yeni darbeler gerçekleşecekti. Mısır örneğinde olduğu gibi bir lider çıkmadığı için ordu içindeki farklı gruplar rekabet halindeydiler. Siyasi hayatta Suriye Komünist Partisi Arap dünyasındaki, dünyasında ilk kez bir milletvekilini meclise sokmuştu ve taraftarları artıyordu. Baath Partisi de yükselişteydi. Baath, yeniden diriliş anlamına gelen bir kelimeydi ve Hristiyan olan Michel Aflak ve Sünni Müslüman olan Selahattin el-Bittar tarafından kurulan bir partiydi. Sosyalizm ve milliyetçiliği bir araya getiren bir düşünceydi. Aflak bir Hristiyandı ama Baath'ın tüm Arap dünyasını Arap olmak ve Müslüman olmak üzerinden birleştireceğine inanıyordu. Baath Partisi bin dokuz yüz altmış üçte bir darbeyle yönetimi ele geçirecekti ve o günden beri Suriye Baath Partisi tarafından yönetilmektedir. Irak'ta Haşimi Hanedanı devam ediyordu. Kral ikinci. Faysal ve Prens Abdullah ve Başbakan Nuri Al-Said ülkeyi yönetiyordu. Irak batı yanlısı bir ülkeydi. bin dokuz yüz elli beşte Bağdat Paktı'na katılarak da bunu göstermişti. Irak'ta Şii çoğunluk yönetimde rol alamıyordu. Şiiler pan-arabizme karşıydılar çünkü birleşmiş bir Arap toplumunda azınlık kalacaklarının farkındaydılar. bin dokuz yüz elli sekizde Abdülkerim'in Kasım'ın yap- bin dokuz yüz elli sekizde Abdülkerim Kasım'ın yaptığı darbeyle kraliyet sona erdi. Irak Batı İttifakı'ndan çekildiğini duyurdu. beş sene sonra başka bir asker olan Abdülselam Arif darbeyle yönetimi ele geçirecekti. bin dokuz yüz altmış sekizde Baath Partisi kansız bir darbeyle iktidara gelecekti. Amerika'nın iki bin iki Irak işgaline kadar Irak Baath Partisi yönetecekti. Irak içinde Mısır ve Suriye Birleşik Devletleri'ne katılmayı savunan olduğu gibi Irak'ın bağımsız kalması gerektiğini savunanlar ve komünistler de vardı. Irak, Nasır'ın kuklası olmak istemiyordu ve iki ülke benzer ideolojilere sahip olsa da rakip devletler olarak kalacaklardı. Irak içinde Kürt toplumu da bağımsız olmak istiyordu ve bu Irak siyasetini etkileyen önemli bir etkendi. bin dokuz yüz elli sekizde Kürtlerin desteğini isteyen yönetim, sürgünde Sovyetler Birliği'nde olan Mustafa Barzani'nin ülkeye dönmesine izin verdi. Yönetimin Kürtlere özgürlük vermemesi üzerine bin dokuz yüz altmış bir altmış üç yılları arasında Kürtler ayaklandıysa da herhangi bir kazanım elde edemediler.
Bir diğer Haşimi Hanedanı Ürdün'de kurulmuştu ve Ürdün Haşimi Krallığı varlığını koruyarak bugüne kadar devam edecekti. Ürdün İngilizler tarafından yaratılmış suni bir devletti ve Ürdün sınırı içinde kabileler yaşıyordu. Herhangi bir milliyetçilik veya farklı bir ideoloji benimsenmemişti. Bu yüzden de toplum içinde bir rekabet olmadığı gibi kraliyete karşı da bir muhalefet yoktu. Sadece bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'ndan sonra Kudüs'ün ele geçirilmesinden sonra ciddi oranda bir Filistin nüfusu ülkenin sınırları içinde kalmıştı. Onlara Ürdün vatandaşlığı verilmişti ama Filistinliler hayli politize olmuşlardı ve kendi topraklarını kaybettikleri, kaybettikleri için İngiltere'yi suçluyorlardı ve Ürdün Kralı tam bir İngiliz müttefikiydi. bin dokuz yüz elli birde Ürdün Kralı Abdullah, Kudüs'ü ziyareti sırasında bir Filistinli tarafından öldürüldü. bin dokuz yüz elli üçte Abdullah'ın torunu Hüseyin yeni kral oldu. Hem İngiliz hem de Amerika'nın desteğiyle ülkesini kalkındıracak ve bin dokuz yüz doksan dokuza kadar ülkesini yönetecekti. Lübnan'a bakacak olursak Lübnan bin dokuz yüz ellili yıllarda çok gelişmişti. Beyrut, Orta Doğu'nun Paris'iydi. Tüm dinden insanlar barış içindeydi ve farklı ülkelerin muhalefet liderleri Beyrut'taydı. Serbest pazar ekonomisi ve bankacılık kanunları Lübnan'ı bir finans merkezi haline getirmişti. Ancak Nasır'ın Orta Doğu'da etkisini arttırması Lübnan Müslümanlarına cazip geliyordu. Onlar Hristiyan kesimin Avrupa tarzı politikalarından hoşlanmıyorlardı. Cumhurbaşkanı Bağdat Paktı'na katılmayarak Müslüman kesimin gönlünü aldıysa da Süveyş krizinde Nasır'a destek olmamıştı. Mevcut Cumhurbaşkanı Çamoun görev süresi dolmasına rağmen bir daha aday olmuştu. Nasır taraftarlarının etkisini günden güne arttırması ülkede tansiyonu arttırıyordu ve bin dokuz yüz elli sekizde olaylar patlak verdi. Ordunun halka müdahale etmeyi reddetmesi üzerine Lübnan hükümeti Amerika'dan yardım istedi. on beş bin Amerikan askeri Lübnan'a ayak bastı. Amerika'ya göre hem komünizm hem de Nasırizm aynı şekilde Amerikan çıkarlarına tehditti. Gene de olayları yatıştırmak için Hristiyan Cumhurbaşkanı Çamoun istifa etti. Halka saldırmayı reddetmiş olan, gene Hristiyan olan ordu komutanı Fuat Şibab, her iki kesimin de desteğini alarak yeni Cumhurbaşkanı oldu. Şibab iyi bir Cumhurbaşkanı olacaktı. Müslümanlara destek oluyordu ve onların ülke yönetiminde daha fazla rol oynaması için çalışmalar yapıyordu. Lübnan gelişimini sürdürecekti. beş Haziran bin dokuz yüz altmış yedide altı gün Savaşları dediğimiz Arap-İsrail Savaşı başladı. Cemal Abdülnasır'ın yıllardır uğraştığı, tüm Orta Doğu dünyasının etkisini altına alan pan-arabism ideolojisi birkaç saat içinde sona erecekti. Tüm Mısır Hava Kuvvetleri uçakları İsrail uçakları tarafından imha edildi. Sadece altı gün içinde Mısır Sina Yarımadası'nı, Suriye Golan Tepelerini, Ürdün Kudüs'ü kaybetmişti. Filistin sorunu Orta Doğu'yu kasıp kavuruyordu. İsrail tek başına tüm Orta Doğu'yu dize getirmişti. Gene de Nasır sevilmeye devam edecekti ve bin dokuz yüz yetmişte kalp krizi ile öldüğünde tüm Orta Doğu yasa boğulacaktı. Kendisinden sonra da hem Mısır'ın hem de tüm Orta Doğu ülkelerinin siyasetlerini etkilemeye devam edecekti. Bugünkü bölümün sonuna geldik. Sonraki bölümlerde bin dokuz yüz yetmiş ve seksenlerde Mısır ve Lübnan'daki gelişmeler, Suriye'de Hafız Esad, Irak'ta Saddam Hüseyin'in iktidara gelişini ve Filistin meselesini konuşacağız. Bizi takip etmeye devam edin.